Evet arkadaşlar, şimdi osteoporoz, osteopeni tedavisindeki ilaçlarımız sık e, sorulan konulardan birisi aslında. Kemik mineral dansitesini etkileyen ilaçlarda. Burada bisfosfonatlar en önemli ilaç grubu. Alendronat, ibandronat, risedronat, zoledronat, etidronat diye gider. Bunlar arkadaşlar kemik yıkılımını engelleyen ilaç grubudur. Bifosfonatlar kemik yıkımını azaltırlar ama yeni kemik yapımında artış yaratmazlar. Selektif östrojen reseptör modülatörleri SERM'lerden raloksifen. Raloksifen bakınız östrojenik etkiyle o da kemik yıkımını azaltıyor. Burada sorulabilecek soru aslında şu. Rekombinant parathormon bir otuz dört amino asit arası fragmanı teriparatid ve abaloparatid kemik yapımında artışı subkutan enjeksiyonla kullanıldığı zaman en fazla stimüle eden ilaçtır. Sklerostin antikor romosozumab deneysel de artık girdi piyasaya. Hem kemik yıkımını azaltıyor hem kemik yapımını arttırıyor. Buraya lütfen dikkat et. Buraya noktanı koy. Kalsitonin preparatı, kalsitonin e, preparatı kalsimar, salkatonin, somon kalsitonini. İnsan kalsitonini zayıf ve kısa etkili olduğu için somon kullanılıyor. Arkadaşlar kemik yıkımını azaltıyor. Rank ligand antagonisti denosumab kemik yıkımını azaltır. Monoklonal antikor osteoporoz soruldu. Strontium ranelat mekanizması çok belli değil. Eski bir ilaçtır ama hem kemik yıkımını arttırır hem kemik yapımını azaltır. Aynen ne gibi? Aynen şurada arkadaşlar bakınız romosozumab gibi. Şunu şöyle hemen işaretleyeyim. Şunlara dikkat edeceğiz o zaman. Şurada strontium ranelatı işaretliyorum. Buralara bir dikkat edeceğiz. Östrojenler D vitamini D, özellikle D vitamini D ergokalsiferolle e, kolekalsiferol preparatı kemik yapımını arttırdığı için bizim osteoporoz tedavisine kullanılabilen ilaçlardır. Burada yıkım, yapım diye sorulabilir. Devam ediyorum. Arkadaşlar bifosfonatlarda çenenin osteonekrozu soruldu mu? Soruldu. Onun dışında hipoglisemik etkileri var mı? Var. Özellikle zoledronatları meme kanserinde, prostat kanserinde, kemik metastaz tedavisinde kullanabilir miyiz? Kullanırız. Raloksifen SERM olduğu için tamoksifen gibi düşün. Venöz, venöz tromboembolizm, pulmoner emboli, vazomotor semptom tamoksifen için soruldu. Aynı şeyleri yapar mı? Yapar. Onun dışında arkadaşlar teriparatid, abaloparatid'de hiperkalsemiyi bilsek bence yeterli. Romosozumab'da M I stroke riski çok vurgulanıyor. Dikkat edin buraya.
Onun dışındakilerde rank ligand antagonisti denosumab yine çenenin osteonekrozu. Burası da önemlidir bence. Ve strontium ranelatta yan etki yok. Yan etki yok. Çok güzel bir şey. Yan etkisi en az olan diye sorabilirler. Östrojenlerde meme kanseri, kalp hastalığını çıkartabilirsin. D vitamini de doğal olarak hiperkalsemi yapıyor. Bifosfonatların da hipokalsemi yaptığını hani unutmayalım. D vitamini bakınız hiperkalsemi yapıyor. Paratormon analogları hiperkalsemi yapabiliyor. Burası da kemik mineral dansitesinin sınav öncesi hızlı bir özetiydi. Kendinize iyi bakın. Buraya da lütfen dikkat edelim. Herkese başarılar diliyorum. Buna ekle.